Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Yeniçağ Televizyonu'na hoş geldiniz. Evet, Türkiye hızla otuz bir Mart seçimlerine doğru gidiyor. Seçimlere giderken miting meydanlarında hükümete yönelik belki de en büyük tepkiyi gösteren sosyal sınıfların başında da emekliler yer alıyor. E, emeklilere yapılacak zamın bütçeye büyük bir yük getireceği söylendi. Seyyanen bir zamdan bahsediliyordu. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı. Bu sözlerinin ardından bu sefer de e, hükümetin seçim öncesi e, açıklamaya hazırlandığı emekli paketi ortaya çıktı. E, Cumhurbaşkanımız zaten iki bin dört yılı emekli yılı ifadelerini de kullanmıştı. Peki bu paketin içinde neler var? Yani bu paket hayata geçtiğinde gerçekten e, emeklinin sorunu çözülebilecek mi? Yoksa emekliler için tek seçenek seyyanen zam ya da intibak düzenlemesi mi? Ee, diğer taraftan E Y T'lileri ilgilendiren yeni bir gelişme var. E, E Y T ile ilgili yeni bir genelge yayınlandı, yapıldı. Peki bu genelgenin içinde neler var? E Y T'lilere ne ifade ediyor? Hepsini yine konunun uzmanından öğreneceğiz. S G K Müşaviri Dilek Ete karşımızda her perşembe olduğu gibi. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebru Hanım. İyi yayınlar diliyorum. İnşallah yararlı bir yayın olur.
Kesinlikle öyle. Sizin her anlattığınız çok önemli. Hangisiyle başlayalım? Emeklilerle mi başlayalım? E Y T ile mi başlayalım? Nereden isterseniz öyle devam edelim.
E Y T ile başlayalım çünkü yeni bir şey ve bizi izleyen Yeniçağ T V e, izleyicilerinin özellikle dikkatli bir şekilde dinleyip bundan kendilerine varsa böyle emeklilik başvurusu yapan vatandaşlarımız fayda sağlamasını çok önemsiyorum. O yüzden tane tane anlatacağım. Şimdi biz sosyal güvenlik uzmanları zaten Mart iki bin yirmi üçten beri E Y T'nin emeklilikte reddolan dosyaları Türkiye'nin her yerine yayılmış e, sosyal güvenlik uzmanları arkadaşlarım vasıtasıyla çözüme ulaştırılıyordu. Elimizden geleni yapıyorduk. Ve bunu yaparken de S G K'nın kendi genelgelerine dayandırıyorduk. Şimdi Mart iki bin yirmi üçte yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı E Y T yasası çıkınca şartları sağlayanlar gittiler hemen başvurdular. Dosyalar çok olunca S G K bu dosyalara aylar sonra bakmaya başladı. Hala daha Mart iki bin yirmi üçte başvurup bağlanamayanlar.
Evet.
Ağustos, Eylül gibi şöyle bize dosyalar gelmeye başladı. Ya Dilek Hanım, ben emeklilik başvurusunda bulundum. Şimdi S G K bana dedi ki senin bir borcun var, altı bin lira, beş bin lira, Bağkur borcun, geçmişten kalan isteğe bağlı borcun. Bunu gel yatır, emekli aylığını bağlayacağım. Ben de koşa koşa gittim, o parayı yatırdım. Fakat emekli aylığım bağlanınca gördüm ki Mart'ta yaptığım başvurudan değil, Eylül'deki parayı ödedikten sonra benden aldıkları form üzerinden başvuru yaptılar. Dolayısıyla ben beş altı aylık aylığı kaybettim. Bayram ikramiyelerini kaybettim. Ben bunu ne yapacağım? Bize bu şekilde gelip başvuranlara yine S G K'nın kendi genelgesi ile biz bir dilekçe yazıp bu süreleri ve bu paraları aldık.
Yaptık vatandaş, biz de işlem yaptı. Fakat şimdi artık bir genelge yayınladılar. iki bin yirmi dörde altı sayılı genelge. Ben bunu kendi internet sitemde de yazı olarak yazdım. Aynı zamanda bizim Sosyal Güvenlik Müşavirleri Derneğimiz var. Sosyal Güvenlik Müşavirleri Derneği diye Google'a yazarsanız karşınıza çıkıyor. Orada da çok değerli üstadlarımızın makaleleri var. Oraya da bu yazıyı yazdım. Şimdi bunu da ben ni-, niçin uyarıyorum? Niçin bunu gündeme getiriyorum? Eğer siz E Y T'den dolayı Mart ayında bir başvuru yaptıysanız ve Sosyal Güvenlik Merkezi size kardeşim senin borcun var dediyse ve bu borcu yatır yeniden senden başvuru alacağım dediyse ve siz eksik maaş, bayram ikramiyesi aldıysanız bu durumda bir dilekçeyle başvuracaksınız. Bizim o makaleyi de okuyabilirsiniz ama iki bin yirmi dörde altı sayılı genelge, iki bin yirmi dörde altı sayılı genel yazı diye mutlaka yazın. Eğer brüt iki asgari ücreti geçmiyorsa sizin başvuru yaptıktan sonraki ödediğiniz tutar. Bu durumda Sosyal Güvenlik Kurumu sizin başvuru yaptığınız tarihi esas alıyor. Yeni bir başvuru almıyor, almaması gerekiyor ve size başvuruyu takip eden aydan itibaren emekli aylığa bağlıyor. Şimdi şöyle bir hesaplama yapalım. Burada ismini söylemekten de, e, rahatsızlık duymuyorum çünkü inanılmaz sevinen bir danışanım var. E, bugün, e, elli altı bin lira gidip bankasından para alacak. Bu danışan evet inanılmaz sevindi.
Ha, ne güzel.
Hatta buzdolabı bozulmuş, yanmış. Dilek Hanım çok mutluyum dedi, buzdolabı alacağım gidip dedi. E, Mart ayında başvuru yapmış. Yine benim eski bir danışanımın da kuzeni. E, demiş ki git Dilek Hanım çözerse çözeceğim der, çözemezse de söyler. Geldi ilk, Dilek Hanım çok üzgünüm dedi. Mart ayında gittim başvurdum. Benim dedi aylığımı bir Kasım'dan başlattım. Ve ben dedi aradaki o bayram ikramiyeleri, maaşları alamadım. Baktım hakikaten bir ödeme yapmış, aramışlar. Tam beş bin lira bir ödeme yapmış. Ama bu ödeme genelgeden dolayı onun aylık başlama tarihini değiştirmiyor. Hemen bir dilekçeyle başvurduk ve işlemi bitirdik. Şimdi o elli altı bin lira Nisan'la Kasım arasında almadığı maaşlar bayram ikramiyelerini kapsıyor. Aynı zamanda biliyorsunuz bir beş bin lira emeklilere ikramiye çıkmıştı ve demişlerdi ki çalışsın çalışmasın fark etmez. Onu düzelttiler, önce çalışmayanlara vereceğiz dediler. O beş bin lira ikramiyesi de hazineden ayrıca gelecek. Yani elli altının üstüne bir de o beş bin lirayı alacak. Adı da Dilek Peker, benim adaşım ve çok mutlu oldu. Şimdi eğer evet iki asgari aynen çok iyi para.
Güle güle harcasın. Hak ettiği bir para.
Bir de buzdolabı bozulmuş. O kadar mutlu ki.
Hak ettiği bir para. Evet, gerçekten öyle. Güle güle harcasın.
Aynen. İki asgari ücreti geçmeyen bir ödeme yaptıysanız başvuru sonrası dilekçeyle başvuruyorsunuz. Tek yapacağınız şey bu. Bununla ilgili benim sitemde de makalem var. İlk konuşacağımız konu buydu. Böyle vatandaşlarımız varsa lütfen haklarının peşine düşsünler. Bizde çünkü başvurmazsanız cenaze parası bile vermiyorlar.
Bakın bütün vatandaşlarımızın cenaze parası hakkı var. Şimdi artık belirli bir şeye geldik. Yaş e, vefat ediyor e, birinci derece yakınlarımız. Kuruma başvurmazsanız cenaze parası bile vermiyorlar. Bizde ne var biliyor musunuz? Pide ile e, ayran gönderiyorlar vefat olduğunda. Halbuki Sosyal Güvenlik Kurumu kimin vefat ettiğini görüyor nüfusta. Artık e, sistem birbiriyle çalışıyor. Hemen ona hiç başvuruya gerek kalmadan pide ve ayranı nasıl gönderiyorsa parasını göndermesi lazım. Cenaze yardımını da göndermesi lazım. Dolayısıyla başvurun diyorum. Bu konuyu böyle kapatıyorum. Şimdi emeklilere verilen müjdeyi mi konuşalım?
Müjde mi peki? Ya öyle başlayalım o zaman.
Ya şimdi e, genel seçime gidiyoruz. Ben de bu arada Konak ilçeden belediye başkan adayım. Memleket Partisi.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Teveccüh gösterdiler. Siyaset çok fazla bizim işimiz değil. Biz haksızlığa dayanamıyoruz sadece. Yani benim ana şeyim o. Hep de bununla sınanıyorum. Ee, şimdi konu ne biliyor musunuz? Bir kere biz emekliler yılıysa, Sayın Tayyip Erdoğan emekliler yılı ilan ettiyse ve diyorsa ki emeklilerin durumu zor ve bunu kabul ediyorsa, ya biz artık bakın Temmuz'dan beri emekliler seyyanen zam bekliyoruz. Bu zammı da Cumhurbaşkanımız verecek. Bakın vermeyecek diye bir şey yok. Her yayında söylüyorum. Bu seçim
Hala umudunuzu koruyor musunuz gerçekten Dilek Hanım?
kesinlikle koruyorum. Vermeyeceğim diyor ya, verecek. Çünkü her yeri, ben şimdi artık kendi işim dışında bir de parti için dolaşıyorum. Herkesin sorunu bu. Yolda yürüyorum. Bakın Kadifekale'den Hatay'a kadar konağı bilenler her yeri dolaşıyorum. Vatandaş diyor ki hele de bu işi yaptığımı öğrenince ne olacak diyor ya, gerçekten geçinemiyorum diyor. Şimdi Türkiye'nin on bir trilyon bütçesi var bu sene. Ve geçen sene de biliyorsunuz bütçeyi durmadan yenilediler. Şu anda ben İzmir Konak Meydanı'ndayım büro. Her taraf reklam, her taraf o yüz tane iktidar partisinin aracı dolaşıyor İzmir'de.
Evet.
Dijitali ayrı, şeyi ayrı. Müthiş para harcanıyor. Bakın bu paranın o aday olan kişiler tarafından harcandığını düşünmüyorum. Özellikle iktidar partisinin adayları. Çünkü neden? Şimdi hepimiz ekonominin içindeyiz. Ben eğer bir yere para harcıyorsam en az onun iki katını, üç katını çıkarmam lazım. Eğer ceplerinden harcıyorlarsa belediyenin kasasına talipler, hizmete talip değiller. Dolayısıyla ben mesela yapmıyorum onu hiçbir yerde, adayım ama hiçbir yerde öyle bir reklamım yok. Çünkü ben hizmet etmeye talibim. Ben kalkıp da deli gibi para harcayacaksam mutlaka hepimiz salak değilsek o parayı çıkarız. Bunu çok uzatmayacağım. Şunu söylüyorum, emeklilere bu kadar yanıp yanıp yanarken, Cumhurbaşkanı da bir seçim profesörüyken, şehirleri kaybederken, bakın üç ana şehirden bahsetmiyorum.
Evet.
Diğer şehirlerde de problem var. Emekliler ilk defa kırmızı kart gösteriyor iktidara.
Evet, gerçekten ilk defa bu kadar sesleri çıkıyor.
Neden gösteriyorum? Evet.
Çünkü bıçak kemiğe dayandı artık.
Ya bir kişinin sahurda yiyeceği iki tane yumurta, daha fazla da yiyebilir aç kalmamak için. Bir tane çorbayla iki dilim ekmeğin hesabını yapmışlar. yirmi lira biliyor musunuz? Evinizde bir kase çorba yapacaksınız bir kişi.
Ee, Dilek Hanım, Sağlık Bakanlığı bir e, menü hazırlamış. Yani işte arada ara öğünler var ama yani sahur ve iftar. E, emeklinin aldığı maaşla Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı ki yani hani öyle çok e, lüks bir menüden bahsetmiyoruz. Menüyle sadece dokuz buçuk gün iftar ve sahurunu karşılayabiliyor emekli.
Ya yapılabilecek yani bu seyyanen zam dışında yapılabilecek bir şey yok. Şimdi diyorlar ki bir de bizim bu e, geçim sıkıntısı çeken emeklilerimizin ilk kapısını vuracağı yer meclis değil biliyorsunuz. Giremiyorsunuz oraya. elli tane aşamadan geçmeniz lazım. Nereye gidiyorlar? Belediyelere. Yıllardır bu iş böyledir. Reisim dersin, gidersin, oradan yardım istersin. Şimdi belediyeler seçimlerde bunu devletin vermesi gereken, emeklilere vermesi gereken rakamlar üzerinden politika aracı yapıyorlar. Yapmak zorundalar. Çünkü emekli ilk derdini söylüyor. Belediyeler oldu sosyal yardım merkezi. Emekliler için.
Bence açık arttırmaya başladı. Biri beş bin verirken öteki yedi bin vermeye başladı. Ötekisi el yükseltiyor.
Belediyenin sorumluluk alanı içinde değil. Bir tanesi diyor ki kent lokantaları kuracağım.
Evet.
Bakın kurulmasına karşı değilim. Çok da destekliyorum. Çok da iyi bir şey yapıyorlar. Ama belediyenin artık et kesme yerleri var. Meraları var. Et kesiyorlar. Çünkü vatandaş geceden et kuyruğuna giriyor. Ee, ekmek, halk ekmek dediğimiz şey var. Orada ekmek dağıtıyoruz. Şimdi emeklinin yılı Sayın Tayyip Erdoğan sayesinde emekliler ette, ekmekte, zeytinde, peyniri falan unuttular zaten.
Evet.
Kuyruğa girdiği bir yıl mı olacak? Ya artık şurada seçime on yedi gün kaldı. Çok rica ediyorum artık bunu İstanbul mitingde, mitinginde mi açıklayacaksınız? Nerede açıklayacaksınız? Bana göre en az asgari ücret seviyesinde olmalı en düşük emekli aylığı. Hiç gözetmeden, bakın hiç ayırmadan bütün emeklilere en az on iki bin lira seyyanen zam vermeleri gerekiyor. Bunu on iki vermemesi için de bir sebep yok. on bir trilyon giderin var e, ülke olarak. Bunun bir nokta ikisi senin üç sene evvel faiz sebep enflasyon sonuç deyip inat edip vermediğin faizler yüzünden bir nokta iki trilyon K K M'ye para veriyoruz. Sen Türkiye'de beş tane şirketi tam yüz seksen defa, beş şirketi ayrı ayrı affettin. Adamların vergi borçlarını sildin, teşvikler verdin. Ya bu emekliye mi para yok? Biz emekliler olarak hakkımızı istiyoruz. Ya artık vatandaş olarak eğer vermezse, benim inancım hala var. Neden inancım var biliyor musunuz? Adam hiç seçim kaybetmedi.
Hep kazanıyor. Halkı biliyor. Sadece diyor ki ben bunların cebine son dakika koyayım bu parayı.
Evet.
Bunlar diyor balık hafızalı unutuyorlar. Neler yaptım neleri neleri unuttular diyor.
Unutulmadan, evet.
Neleri neleri unuttular. Ben bunları aç bıraksam iki gün sonra da unuturlar. Çünkü şöyle bir malzeme var ellerinde. Din gidiyor. E, camilerimiz kapanacak. Ezan susacak. Ya ben elli dört yaşındayım. Bu ülkede hiçbir zaman camilerin kapanma ihtimali yok. Hepimiz yüzde doksan dokuzumuz Müslüman. Okulları kapattık. Az okulumuz var ama çok camimiz var. Hiçbir şey olmaz. Ama eğer biz ekonomik olarak daha çok bozulursak hırsızlık, fuhuş, aklınıza gelebilecek ahlaksızlığın tamamı tavan yapacak. bir nokta iki trilyon K K M'ye veriyorsak bir nokta iki trilyon da ayırın, emekliye verin. Bir de yapılan açıklamalarda birbirine çakıştırıyor. Diyor ki eğer emekliye zam verirsem kamu işçisinin emekli maaşlarını ödeyemeyeceğim diyor. Nasıl ödeyemeyeceksin? Hiçbir şey yapamıyorsan enflasyonu bu hale getirdin, para bas. En iyi yaptığınız şey. Şu anda da basıyor, basıyorsunuz Merkez Bankası.
Ya, o da bir çözüm değil tabii. O basmak biraz daha enflasyonu körüklemek anlamına geliyor. O da bir çözüm ama belki de, eee, birazcık itibardan vazgeçilip emekli de rahatlatılabilir tabii.
Tamam, eyvallah ama neler için yapıyorlar?
Yani o bile yapılsa gerçekten o yani çözüm olabilir.
Şimdi yedi tane madde var, onları da konuşuyoruz.
Evet, oraya gelelim istiyorum biraz da. Ne diyeceksiniz? Bu gerçekten emekliyi rahatlatacak, sorunlarını çözebilecek bir şey mi?
Şimdi ilk önce ne var problemimiz? Barınma yardımı. Kiralar çok yüksek ya. Diyelim emekliye bir barınma yardımı verildi. Bu çok şaibeli bir şey olur. Kime vereceksin mesela? Yıllarca çalışmış, zar zor bir ev almış, emekli aylığı on bin lira. Kendi evinde oturuyor diye ona barınma yardımı vermeyeceksin. Kirada oturana vereceksin. Bu bir haksızlık değil mi? Ötekisi gezmiş, eller havaya yapmış. E, bu konuda bir e, para ayırmamış ya da ne bileyim hani kira ev
Ya da alamamış gerçekten alabilecek ekonomik gücü yok.
almamış ya da almış çocuğun üstüne almış. Kendi üzerine ev yok. Çocuğun üzerinde, bir başkasının üzerinde ya da arsaları, arazileri var ama evi yok. Ona mı yapacaksın kira yardımını? Yoksa iktidara yakın kesime mi yapacaksın? E, yıllarca yüksek ücretlerle çalışmış, sabah altıda kalkmış, gece yarısına kadar çalışmış. Onun maaşı on bin lira değil de mesela on iki bin lira. Ona kira yardımı yapmayacak mısın? Bu barınma sorunu bu şekilde çözülmez. Sen benim paramı ver, emekli ailemi, ben istediğim yerde kiramı halledeyim.
Evet.
Bu bir bir boşluk. Tatil yardımı diyor.
En çok <unintelligible>
Tatilde diyor. Ulaşım yardımı diyor. Yani bu ulaşım derken e, zaten altmış beş yaşındaki üstündekiler belediyede uygun şeye gidiyor. Öbür türlü uçağa binip emeklinin fıldır fıldır ülkeler arası gezdiğini falan mı düşünüyorlar? Ulaşım yardımı da istemiyoruz. Belki de
Enerji yardımı var.
Enerji yardımını neye göre çözecekler peki?
Ulaşım yardımı hangisini?
Enerji yardımını neye göre çözecekler? Çünkü yani hani hala kömür de kullanan var, diğer taraftan doğalgaz kullanan da var. O nasıl çözülecek?
Bakın nasıl biz geçmişte yüksek krediler verdik. O özellikle ilk iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on arasında o KOSGEB kredileri, büyük krediler kimlere verildi? İktidara birinci derece yakınlara. Şimdi bunların seçmen listeleri herkesin var.
Evet.
Bu enerji yardımını da onlara verirler ve verecekleri oran da ne olacak belli değil. Belki ben atıyorum yüz metrekarelik yerde oturuyorum. Diğeri bir artı bir yer, bir artı birde oturuyor. Onun yaktığı enerjiyle benimki aynı değil. Ona yüz verip bana iki yüz mü verecekler mesela? Ya da karda kışta oturuyor doğudaki insanlar, daha çok yakıyorlar. Onlara daha fazla verecek, ben batıdayım diye bana daha az verecek. Enerji yardımı konusunda da bunun bir ölçümlemesi ve doğru adrese gittiğini tespit edemeyiz Ebru Hanım. Yani o da doğru bir şey değil.
Bir de finans maddesi var Dilek Hanım.
Maaş
Finans için ne diyeceksiniz?
Ya finans için de diyor ki kredi çekmenize yardımcı olacağım, düşük faiz vereceğim diyor. Ya devlet bankalarının siz ekonomi konusunda çok haber yapıyorsunuz, biliyorsunuz. Kamu bankalarında Ziraat Bankası dışında Vakıfla Halk zaten sermayeden yedi bitirdi kredilerle.
Evet.
Şimdi de diyor ki devlet bankaları aracılığıyla vereceğiz, özel bankalarla da anlaşma yapacağız. Emekli aldığı maaşla nasıl bir kredi ödeyecek? Ben çok merak ediyorum. Yani, e, emeklinin toplam on altı milyon emeklinin yarıdan fazlası on bin lira civarında aylık alıyor.
Evet. Neden tasarruf edip de kredi ödeyebilecek, değil mi?
Evet, kredi ödemek için gerçekten bir gelirinizin olması lazım.
Gerçekten.
Bu maaşla ne kredisi çekeceksiniz? Zaten emeklilere bankalar promosyondur, işte masraflarında düşürme, onları zaten veriyorlar. Krediler konusunda da yardımcı oluyorlar ama senin kredide düşük faiz verebilmen için önce senin ülkene yatırım gelmesi lazım, ülkende üretim olması lazım. Biz üreten bir ülke olamadık.
Evet.
Herkes, ya en son artık emekliye vermiyoruz ya, elli, elli beş milyon dolar mı verdik Ebru Hanım? Uzaya gönderdik ya bir subayımızı.
Evet. <chuckles>
elli beş milyon dolar mıydı? Yani gitti camdan baktı geldi. Bilime karşı değilim, onlara da para verelim ama ne yaptı, nasıl bir deney yaptı bilmiyorum yani. Şimdi e, bu da bir seçime bir yatırım, öyle görüyorum, bir algı oluşturuyor. Ya uzaya bile gittik. Yani turistik bir gezi bu.
Evet. Yani keşke turistik bir seyahat olmasaydı da gerçekten biz, eee, kendimiz gönderebilmiş olsaydık o uzay aracını da, eee, kendimiz yaparak, değil mi? O zaman gerçekten gururlanırdık.
Vallahi herkese para var Ebru Hanım. Bir tek emekliye yok, asgari ücretliye yok. Şu an bakın Nisan'dan sonra kıdem tazminatının kaldırılması söz konusu. Gündemde olan konulardan.
Evet.
Daha zor bir ekonomi bekliyor Nisan'dan sonra vatandaşı. Ee, haberiniz vardır mutlaka sizin de. D A S gibi yeni bir sigorta gelecek.
Evet.
Yani hem kiracılara gelecek hem mülk sahiplerine gelecek. Ona da afet sigortası diyorlar.
E, bir tık daha vergi talep edecekler. Nasıl taşıt kredileri, e, taşıtlara geldi ikinci motorlu taşıtlar vergisi. Çok fazla vergiye boğulacağız. Seyyanen zammı da seçim bitmeden artık versinler. Çok şeyimiz kalmadı. İstanbul mitingine güveniyorum. Orada söyleyecek gibi geliyor bana.
Biz de umut ediyoruz, ne diyelim. Yani seyyanen zam ve biraz daha uzun bir sürede de o intibak düzenlemesinin mutlaka yapılması gerekiyor ki emekli rahat nefes alabilsin. Peki, çok teşekkür ediyorum yine değerli katkılarınız için. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Üzere, hoşça kalın.